Değerli basın mensupları, bilindiği üzere Iğdır Yeraltı Çarşısı yirmi beş yıllık bir geçmişi var. Ve hepsi belediyeden daha önce alındı ama hepsi şahsi tapulu mallarımızdır. Kamuoyuna ve basına, İş yerlerimizin bulunduğu Iğdır ili Merkez Baharlı Mahallesi'nde bulunan on üç ada on beş parsel numaralı taşınmazla ilgili acele kamulaştırma kararı alınmıştır. Karar gereğince Iğdır birinci Asliye Hukuk Mahkemesi nezdinde delil tespiti mahiyetinde değer tespiti yapılmıştır. Öncelikle alınan karar bizi mağdur etmiştir. Uzun yıllardır taşınmazda bulunan dükkan, iş yerlerinde ticari iş iştirak edilmiştir. Ülkemizdeki ekonomik sıkıntılar, hayat pahalılığı ve işsizlik malumdur. Bu şartlarda gelir kaynağımız olan iş yerlerinin elimizden alınması bizi mağdur etmiştir. Bu şartlarla beraber telafisi zor ve imkansız sıkıntılar bizi, bizi karşı karşıya getirin bırakmıştır. Yeraltı çarşısında bulunan bütün esnafların bankalara olan borcu mevcuttur. Bu borçların nedeni iş yerlerine yapılan harcama ve alınan malzemelerdir. Dükkanlarımızın elimizden alınması hepimizi mağdur etmiştir. Başka bir iş yeri açma imkanımız yoktur. Bize eski Milli Eğitim Müdürlüğü'nün arsası verilecekti. Verilen bu sözler tutulmamıştır. Öte yandan belirlenen değer son derece düşük ve gerçek değerinden uzaktır. Iğdır il merkezi ölçeğinde en değerli taşınmaz parsellerden birisidir. Tek geçim kaynağımız olan iş yerlerimizin elimizden alınmasını kabul etmiyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımızın, Sayın Valimizin, mülk amirlerimizin sesimizi duymasını istiyoruz. Bize verilen beş yüz bin T L'lik parayla bugün Iğdır'da bırakın mülkü iş yeri dahi devredemiyoruz, devralamayız. Mülkümüzün değeri karşıda göründüğü gibidir. on milyonsa iki milyon. Herhangi bir itirazımız yoktur. Lakin bu yap, ya, lakin bu verilen ücret, talep edilen ücret bize zorda bırakmıştır. Sesimizin duyulmasını istiyoruz. Teşekkür ettim arkadaşlar.
Şimdi Yeraltı Çarşısı Başkanı olarak Sayın Valimizin bize vaat ettiği burada bir yer vardı, onu istiyoruz. Milli Eğitim'in yerini bir an önce mağduriyetimizin giderilmesini istiyoruz. Çok mağduruz yani.
altmış iki esnaf olarak.
Herkes herkes kredi kartı borcunu kullanarak eşinden dostundan getirip buraya yatırmışlar. Bunun abi burada
Bugün arkadaşlar değil benim dükkanımın ücretini, benim dükkanıma yaptığı masrafın dahi telafisini edemediler. Ben dükkanıma yaptığım masrafın değil parasını, ücretini dahi alamıyorum. Iğdır'ın, Iğdır'ın ana caddesi üzerinde ve Iğdır'ın en gelişmiş yeri olan yeraltı çarşısının esnafı olarak ben on yıl Avrupa'da çalışarak bu dükkanı kendime aldım. iki yıl bundan önce ve bu tapuda da mevcuttur. Ben dükkanımı aldığım zaman elli bin euroya aldım. Tabii ki de devletimizdir, her zaman yanındayız. Biz bunu euro bazında, dolar bazında gitmiyoruz. Bugün enflasyon belli. Devalüasyon olmuş ülkede. Bugün aldığını yarın alamıyorsun geri. Bizim Sayın Cumhurbaşkanımızdan tek isteğimiz, tek isteğimiz mağduriyetimizin giderilmesi. Belki burada durumu iyi olan arkadaşlar vardır, büyüktür, bizden sesi çıkmıyordur. Ama bizim öyle bir imkanımız yok. Ben dün, dün Leyleklerin orada bir dükkan kirasını, sadece kirasını sordum. Adam sadece yıllık kirasını üç bin T L istiyor. üç yüz milyar yani. Ben bu parayı nereden getireceğim? Devletin bana verdiği para beş yüz lira. Ben beş yüz lirayla bir yıllık dışarıda dükkan, dükkan kirası e, veremiyorum. Ki bunun, bunun içinde o dük-, alacağım dükkanın masrafıdır. Benim bugün gelsinler devlet dükkanımın içinde yaptığım şeylerin masrafını bana versinler. Eğer bir trilyondan fazla değilse ben devletimden zaten hiçbir şey istemem. Bugün ne devletimin polisini, ne jandarmasını, ne de kolluk kuvvetini zor durumda bırakacak hiçbir şey yapmam. Eğer bugün burada bu kadar kişi toplandıysa ve altmış iki tane dükkanda her birisinin birer eşi varsa yüz yirmi insan yapıyor. yüz yirmi insanın ekmeğini kesiyorsunuz burada. Bize Milli Eğitim'in sözü verildi arkadaşlar. Dükkanlarımız yapılacak, seçimler geldi. Sizi asla mağdur etmeyeceğiz. Eğer gerekirse size talep edilen ücretten daha çok fazlasını vereceğiz. Siz bizim esnaflarımızsınız. otuz yıldır burada bir geçmişiniz var. Arkadaşlar ben Ahmet Alp. Ben on yaşımdan beri bu dükkandayım. Bu yeraltı çarşısındayım. Ama şu var, benim mağduriyetimi gidermeyecek diyor devletin kestiği parmak acımaz. Ama benim parmağımı bir tanesini değil hepsini kökünden kesmiş. Valimden ricam, Sayın Cumhurbaşkanımızdan ricamız bizim mağduriyetimiz giderilsin bir an önce.
Biz gerçekten mağduruz. Şimdi bir ay içinde bize burayı terk et diyecekler. Eşyalarımızı nereye götüreceğiz? Nereye gideceğiz? Bir de kiracılar. Kiracılar hakkında ben kendim mülk sahibiyim ama iş, burada çoğu kiracıdır. Çoğu kiracıdır. Bir kişi kiracılar hakkında bir şey demedi. Sayın Valimiz kiracılar hakkında hiçbir şey demedi. Hepimiz mağduruz. Dükkan sahipleri de, esnaflar da, kiracılarımız da. Hepinize buradan sesleniyorum. Arkadaşlar, Iğdır'ın ana göbeğinde otuz kare metre bir arsa beş yüz lira mıdır değeri?